Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu hafta sizlerle Risalet Öncesi Hicaz'ı işleyeceğiz. Hicaz bölgesini ve şehirlerini tanımaya çalışacağız bu hafta. Hicaz bölgesinden bir başlayalım. Arap Yarımadası'nın üç önemli bölgesinden biri Hicaz'dır arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi Risaletin geldiği, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu, vefat ettiği ve on üç yıl, yani Risaletine dair on üç yılını geçirdiği bölge Hicaz bölgesidir arkadaşlar. Biz baktığımızda Hicaz bölgesinin üç önemli şehri vardır ve bizi de yakından ilgilendiren şehirler olduğu için tek tek inceleme fırsatı bulacağız bu sene. Mekke, Medine ve Taif olmak üzere Hicaz bölgesinin üç önemli şehri vardır arkadaşlar. İlk olarak Mekke'den başlayalım. Mekke, Ümmül Kurra adıyla anılır. Ne demek? Kelime anlamına baktığımız zaman anne demek bu. Bu da şehir demek. Şehirlerin anası anlamındadır Mekke arkadaşlar. Böyle e, sıfatlandırılmıştır. Allah'a ibadet için yapılan ilk mabet Mekke'dedir arkadaşlar. Bu mabedi ilk defa Hazreti Adem yapmıştır ve bu Kabe'dir arkadaşlar. Demek ki neymiş? Allah'a ibadet için yapılan ilk mabet Kabe Hazreti Adem tarafından Mekke'de inşa edilmiş. Daha sonra biz peygamber silsilesine baktığımızda Mekke'de Hazreti İbrahim'i göreceğiz arkadaşlar. Hazreti İbrahim burada tek tanrı, tek e, tevhid inancını savunacak. E, ondan sonra biz baktığımızda Hazreti İbrahim'in hayatını biraz açalım. Hazreti İbrahim ilk başta e, çocuk sahibi olamıyor arkadaşlar. Eşinin adı Sara. Daha sonra kendilerinin yanında beraber yaşayan bir cariyeleri var. Eşinin ısrarı üzerine e, Hacer adlı cariyesiyle evleniyor Hazreti İbrahim ve bu evlilikten İsmail adında bir evladı oluyor arkadaşlar. Zaman içerisinde Sara'nın da bir çocuğu oluyor. Daha sonra e, Sara e, Hazreti İsmail'in e, peygamber olacak o da, o yüzden Hazreti İsmail diyorum. Hazreti İsmail ve Hacer'in o evde yaşamasını istemiyor ve bunu Hazreti İbrahim'e bildiriyor. Hazreti İbrahim Allah tarafından aldığı emirle Hazreti Hacer ve e, Hazreti İsmail ve Hacer'i nereye götürüyor arkadaşlar? Mekke'ye götürüyor. Yalnız Mekke o zaman e, yerleşim yeri değil arkadaşlar. Hazreti İbrahim buraya eşini ve çocuğunu bırakırken kalbi çok e, buruk bir şekilde buradan ayrılıyor ve yolda giderken dua ediyor. Diyor ki Allah'ım onlar için Güvenli bir şehir kıl, e, kıl diyor. Daha sonra arkadaşlar biz e, Hazreti e, İsmail'in annesi Hacer'in e, çaresiz bir şekilde su aradığına şahit oluyoruz. E, Hazreti İsmail'in ayaklarının altından su çıkıyor. Daha sonra Hazreti Hacer burada Zemzem diyor arkadaşlar. Zemzem kelime anlamı olarak Arapçadan Türkçe'ye dur dur anlamındadır. Zemzem suyu çıkıyor ve arkadaşlar suyun bulunmasıyla Mekke yerleşim yerine açılmış oluyor ve böylelikle Hazreti İbrahim'in duasının kabul olduğunu biz görüyoruz. Yani artık Mekke güvenli bir şehir oluyor ve yerleşim yerine açılıyor arkadaşlar. Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail Kabe'yi tekrardan inşa ediyorlar. Hacer-ül Esved taşını ilk defa Kabe'nin köşesine yerleştiren Hazreti İbrahim'dir arkadaşlar. Hazreti İbrahim'in vefatından sonra şehrin yönetimini, yani peygamberlik görevini Hazreti İsmail devralıyor arkadaşlar. O da belli bir süreden sonra vefatıyla beraber oğlu Nadir'e geçiyor arkadaşlar. Oğlundan sonra ise e, şehrin yönetimini Cürhümlüler ele geçiriyor arkadaşlar. Hazreti İsmail bu kabileden bir e, bayanla, e, bir hanımla evlidir arkadaşlar. Daha sonra Cürhümlüler zaman içerisinde halka zulmetmeye başlıyor. Hac ibadeti için gelenlere saygısızlık yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. Onların bu durumuna daha fazla dayanamayan Huza kabilesi ne yapıyor? Cürhümlüleri şehirden sürüyor arkadaşlar ve şehrin yönetimini ele geçiriyor. Ancak Huzalar da zaman içerisinde putperestlikten etkileniyor ve e, Mekke'de birçok yeri, e, birçok mabedi ne yapıyorlar arkadaşlar? Putlarla dolduruyorlar. Huzalardan sonra arkadaşlar Kureyş kabilesinden Kusay bin e, Kilab diye biriyle karşılaşıyoruz. Yönetimi ele geçiriyor. Kureyş kabilesi bildiğiniz gibi Peygamber Efendimizin kabilesidir. E, Kusay bin e, Kilab'ın şehirle ilgili çok önemli değişiklikleri oluyor arkadaşlar. E, Mekke'yi artık bir şehre dönüştürüyor. E, hac hizmetleriyle ilgili yenilikler getiriyor. Darun Nedve isminde e, bir danışma meclisi kuruyor arkadaşlar. E, biz Kusay'ın gerçekten Mekke üzerinde e, çok büyük etkisi olduğunu görüyoruz. E, şeyden başlayalım, yaptığı yeniliklerde Darun Nedve'den başlayalım arkadaşlar. Darun Nedve kelime anlamında danışma meclisi arkadaşlar. Savaş, sulh ya da e, şehrin önemli işlerinin görüşüldüğü danışma meclisi. Burada İnsanların önemli işleri görülüyor arkadaşlar ve hemen Kabe'nin yanında olan bir yer. E, hac hizmetleri getiriyor e, Kusay bin Kilab. E, hacca gelen insanların daha rahat hac ibadetlerini yapabilmesi için e, bir takım hizmetler getiriyor. Biz daha sonra bu hizmetleri mesela kabileler arasında paylaştıracağız arkadaşlar. İnceleyeceğiz. Mesela Hicabiye baktığımız zaman Kabe'nin e, perdedarlığı anlamında ve Kabe'nin anahtarını taşıyor bu kişi. Sikaye'ye baktığımızda hac ibadeti için gelen insanların e, su ihtiyaçlarını karşılıyorlar arkadaşlar. Rifade ise e, hacca gelen kişilerin barınma, yiyecek gibi ihtiyaçlarını karşılıyor. Nedve ise Darun Nedve, yani danışma meclisine başkanlık yapacak kişiyi temsil ediyor arkadaşlar. Bu şekilde ne yapmış? Yeni görevler getirmiş arkadaşlar. Biz Kusay ve Kılab'ın vefatından sonra Mekke'nin uzun yıllar kimin etkisinde, e, Kureyş kabilesinin yönetimi ve etkisi altında olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi ne var arkadaşlar tarihte? Bir fil olayı var. Peygamberimiz e, doğmadan önce gerçekleşmiş bu olay. Yönetim arkadaşlar Kureyş kabilesinde. Hatta başkan e, Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip, e, Yemen valisi arkadaşlar Ebrehe ne yapıyor? E, Sana şehrinde Kullis adında bir mabet yapıyor arkadaşlar. Bunlar Hristiyan. Sonra e, valiliğinin bağlı olduğu Habeşistan kralı Necaşi'ye haber veriyor. Diyor ki senin için öyle bir kilise yaptırdım ki daha önce hiçbir hükümdara böyle bir e, mabet inşa ettirilmedi. Ben Arapların e, hac, e, hac mabedi olan Kabe'den e, Kabe'ye insanların gitmesini engelleyene kadar da bu işin peşini bırakmayacağım diyor arkadaşlar Ebrehe. Zamanla Ebrehe'nin yaptığı şeyler e, Arapları rahatsız ediyor arkadaşlar. Araplar Ebrehe'yi uyarıyor ancak Ebrehe bu, e, hiç oralı olmuyor. Daha sonra Kabe'yi yıkma kararı alıyor arkadaşlar. Büyük bir orduyla beraber ne yapıyor? Yola çıkıyor. Ondan sonra Kureyş kabilesinin mallarını yağmalıyorlar. Hatta bu yağmalanan mallar arasında Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'in üç yüz devesi de olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ee, Ebrehe Abdülmuttalib'e bir görüşme isteği gönderiyor. Diyor ki hani gelsin anlaşalım. Hiçbir sıkıntı çıkmadan, insanlar zarar görmeden Kabe'yi yıkıp gideyim diyor. Amacı bu arkadaşlar. Ancak Abdülmuttalip görüşmeye geldiğinde develerini istiyor. Ebrehe çok şaşırıyor. Diyor ki ben buraya Kabe'yi, sizin mabedinizi yıkmaya geldim. Sen develerinin mi derdindesin? Abdülmuttalip diyor ki e, bu develerin sahibi benim. O evin de bir sahibi var. Eminim ki o evin sahibi orayı koruyacaktır. Ve arkadaşlar Abdülmuttalip develerini alarak oradan uzaklaşıyor ve Kabe'yi Allah'ın koruması için dua etmeye başlıyor. Şehrin sakinlerinin dağlara çıktığı söyleniyor arkadaşlar bu olay sırasında. İzlemek için dağlara çıkmışlar. Daha sonra e, tabii Ebrehe'nin güvendiği bir şey var arkadaşlar ordusunda. Bir fil besliyor ve bu file çok güveniyor. Ancak e, savaşın başlama emri verildiğinde filin ayağa kalkmadığı görülüyor. Bütün çabalara rağmen fil ayağa kalkmıyor arkadaşlar.
Daha sonra kısa bir süre içerisinde bölüp bölüp gelen kuşlarla beraber ordunun büyük bir bölümü arkadaşlar helak oluyor. Daha sonra Ebrehe yaralı hasta bir şekilde canını kurtarıyor. Yemen'e dönüyor ama kısa bir süre sonra vefat etmiş oluyor arkadaşlar. Yani Kabe'nin Rabbi, Kabe'nin sahibi evini korumuş oluyor arkadaşlar. Fil olayı Kur'an'da Fil suresinde anlatılıyor. İkinci önemli başlığımız Yesrib, yani Medine. Sizin bildiğiniz ismiyle Medine arkadaşlar. Yesrib kelimesi Ahzab suresinin on üçüncü ayetinde geçiyor. Yesrib kelime anlamında fesatlık anlamında. Bu yüzden Peygamberimiz ismini değiştirip Medine yapmıştır arkadaşlar. Biz baktığımızda Mekke'de ticaretin hakim olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Çünkü e, toprakları verimli değil, havası iyi değil, e, elverişsiz bir e, iklimi var. O yüzden ticaret yaygın. Ancak Yesrib'e yani Medine'ye baktığımızda verimli topraklar ve bol su kaynaklarıyla karşılaşacağız arkadaşlar. E, şehirde yaşayan Evs ve Hazreç olmak üzere iki kabile var. Bu iki kabile Yahudi ve diğer kabilelerin kışkırtmasıyla sürekli savaş halinde arkadaşlar. Bu savaşlara Eyyamul Arap yani Arap günleri, Arap savaşları deniliyor. Ee, sürekli savaş olduğu için her iki kabilenin de şehrin de kendisini çok yıpratmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu kabileler de nereye geliyor? Hac ibadeti için Mekke'ye geliyor arkadaşlar ve biz e, biatları bu kabilelerle gerçekleştirip Mekke'ye gideceğiz, Medine'ye gideceğiz arkadaşlar hicrette. Medine insanların gönül rızasıyla e, fethedildiği için, yani savaşılmadan alındığı için Kur'an ile fethedilen şehir olarak geçiyor arkadaşlar. Putlara Mena şehirde putperestlik ve Yahudilik hakim, Yahudi kabileler yaşıyor çünkü. Tarım ve ticaretin yaygın olduğunu görüyoruz bu şehirde. Ticaret daha çok Yahudilerin elinde arkadaşlar. Medinelilerin e, çok meşhur hurma bahçeleri var. Hurma ticareti yapıyorlar arkadaşlar. Hatta Peygamberimiz e, mesela diyecek ki hurmaları aşılamayın, onlar aşılamayacak. Bir sonraki sene hurmaların verimi o kadar iyi olmayınca Peygamberimiz sebebini soracak. Onlar da diyecek ki ey Allah'ın Resulü, siz böyle emrettiğiniz için biz hurmaları aşılamadık. Hurmalar böyle küçük kaldı. Peygamberimiz diyecek ki ben size dinle ilgili bir şey söylediğimde harfiyen uygulayın. Ancak dünya işlerinde siz benden daha iyi bilirsiniz. Nasıl biliyorsanız öyle yapın. Biz hurma bahçeleriyle ilgili böyle bir e, olayın da yaşandığını göreceğiz arkadaşlar.
Medine ile ilgili söyleyebileceğimiz şeyleri aslında e, hicrette daha net açıklarız inşallah arkadaşlar. Üçüncü şehir ise Taif arkadaşlar. Taif kelime anlamında çevresi duvarlarla çevrilmiş anlamındadır. Yani Taif kelimesinin anlamı çevresi duvarlarla çevrili anlamındadır. Bu e, şehri Sakifliler geldikten sonra etrafını duvarlarla çevirdikleri için böyle anılmıştır arkadaşlar. E, Taif'in de havasının serin ve güzel olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hatta Mekkeli zenginlerin yazlık yeri olarak e, geçiyor. Taif'te de üzüm bahçelerinin meşhur olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, maalesef e, Taif e, biraz e, sıkıntılı bir şehir arkadaşlar. Putları Menat, e, Mekke'nin e, Mekke'de olan e, Kabe'den dolayı e, biraz e, sıkıntı hissediyorlar ve e, Kabe'deki Kabe'nin bu e, potansiyelini düşürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bunun için putları olan Lat'a özel mabetler inşa ediyorlar ve insanların Kabe'ye gitmelerini engellemeye çalışıyorlar. Hatta bu nefretlerini siyasi anlamda da yaşandığını görüyoruz arkadaşlar. Ebrehe Kabe'yi yıkmak üzere yola çıktığında e, putların Lat'a karışmamaları ve e, Lat için yaptıkları mabede dokunmaması halinde e, onlara bir kılavuz veriyorlar. Taifliler Ebrehe'ye bir kılavuz veriyor, yolu daha kolay bulsunlar diye. E, böylelikle tarihe Kabe'nin yıkılmasını destekleyen ve yardım eden bir kabile, tek kabile olarak geçiyor arkadaşlar Taifliler. E, tarım ve ticaretle uğraşıyor Taif halkı arkadaşlar. Maalesef ki Peygamberimiz e, buraya e, tebliğ için gittiğinde kendisini pek hoş karşılamıyorlar. Hatta Peygamberimiz taşlanıyor arkadaşlar burada şehrin çocukları tarafından taşlanıyor ve bu olayın sonrasında Cebrail aleyhisselam gelip Peygamberimize diyor ki emret ya Resulallah, istersen burada taş taş üzerinde kalmasın. Peygamberimiz diyor ki ey Cebrail diyor, onlar bilmiyorlar, bilselerdi yapmazlardı. Eğer Peygamberimiz arkadaşlar o gün bu dua hakkını kullanmış olsaydı büyük ihtimalle orada taş taş üzerinde kalmayacaktı. Ama merhametinden ve şefkatinden dolayı ne yapmıyor? Bunu dile getirmiyor ve biz Taif'i e, Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Şahit, şahitlik edeceğiz Taif'in Müslüman olduğuna. Bugün arkadaşlar dersimizde e, Hicaz bölgesini incelemeye çalıştık. E, Hicaz bölgesinin Arap Yarımadası'nın üç önemli bölgesinden biri olduğunu söyledim ve üç önemli şehrinin olduğunu söyledim. Mekke, Medine ve Taif olmak üzere ve bunları açtım. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.